Merhaba arkadaşlar, Açıköğretim Fakültesi öğrencileri için hazırlamış olduğum kanalıma hoş geldiniz. Koca bir yılı bitirdik, geldik yaz okuluna. Arkadaşlar yaz okulu ile ilgili çok fazla soru geliyor. Ben de o soruları şöyle bir toparladım sizler için. Bu videoyu şöyle sekiz dakika içerisinde sizlere açıklamak istiyorum. Tabii her zaman olduğu gibi sizler de ayrıca sorularınızı yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Arkadaşlar söylediğim gibi çok fazla sorular geliyor. Bunlardan en önemli soruları başından itibaren şöyle sonlara doğru gidelim. Kayıt ve sınav tarihleri. Ders seçimi arkadaşlar yirmi yedi Haziran'da başlıyor. Daha önce yirmi Haziran diye duyurulmuştu. Onu biraz ertelemişler. yirmi yedi Haziran almışlar. bir Temmuz'a kadar devam ediyor. Sınav tarihimiz ise on üç Ağustos Cumartesi günü olacak. Gelelim ikinci sorumuza. Katılma şartları. Kimler kayıt olabilir? Arkadaşlar yaz okulu isteğe bağlı. Kayıt olmak zorunda değilsiniz. Parasını ödeyen herkes kayıt olabilir. Bu sene umarım zam gelmez. Geçen yıl beş ders üç yüz yirmi beş liraydı. Tek ders iki yüz yirmi beş liraydı. Üstüne her ders için yirmi beş lira eklene eklene en fazla beş ders alma imkanı doğdu. Geldik üçüncü sorumuza. Alttan ve üstten ders alma durumu. Arkadaşlar yaz okulunda sene içindeki gibi değil. Yani bahar dönemini bahar döneminde, güz dönemi derslerini güz döneminde alacaksınız diye bir kural yok. Bütün derslerinizi ister alttan ister üstten alabilirsiniz. Uygulama dersleri, bazı uygulama dersleri hariç bütün dersler yaz okulunda açılıyor. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Sınav merkezi seçimi önemli. Yaz okulu için öğrenci otomasyonuna girdiğimizde şurada sol menüde bilgi güncelleme kısmı var. Oraya tıklıyorum. Gene üstteki menü arasında sağ tarafta bakın yaz okulu bölümü var. Ders kaydı yaptıktan sonra arkadaşlar bakın normalde sınav merkezi kısmı burada. Linkimiz burada. En sağ tarafta yaz okulu ile ilgili şurada geçen yılın tarihleri var. Bu sene tarihler başladığı zaman bu tarihler de değişir. Ders kaydı yaptıktan sonra burada yaz okulu sınav merkezini mutlaka değiştirmeyi ya da yeni bir yaz okulu sınav merkezi seçmeyi unutup unutmayın. Oradan kaydete tıklayın arkadaşlar. Bu çok önemli, yoksa farklı bir ilde çıkabiliyor. Sınav giriş yerleri açıklandığı zaman arkadaşların bazıları şok oluyorlar. Ben bunu değiştirmiştim diyorlar ama değiştirmiş olduğunuz bölüm unutmayın sınav merkezi değil. Yaz okulu için ayrı bir link var. Mutlaka oradan sınav merkezinizi değiştirmeyi unutmayın. Geldik beşinci sorumuza. Bu da çok gelen sorulardan biri. Arkadaşlar yirmi yedi Haziran günü ders kaydı yaptığınız anda hemen bütün ders kitapları e-kampüse yükleniyor. Çıkmış sorular ve diğer tüm bu sene içerisinde kullanmış olduğumuz dokümanlar yükleniyor. Yaz okulu için ayrıyetten canlı ders olmuyor ama sene içerisinde yapılan ve önceki yıllarda varsa yapılan bütün canlı dersler, seçmiş olduğunuz dersler e-kampüse canlı dersleri yükleniyor. Ayrıyetten bir canlı ders organizasyonu olmuyor. Kaç oturum, kaç sınav, kaç soru? Arkadaşlar yaz okulunda sadece tek bir oturum oluyor. beş ders biliyorsunuz en fazla. Tek ders aldıysanız tek ders de alabilirsiniz. üç ders de alabilirsiniz. Ders sayısıyla otuz dakikayı çarpıyorsunuz. Kaç dersiniz varsa mesela beş ders seçtiyseniz yüz elli dakika sınav süreniz oluyor. Tek bir sınav oluyor ve soru da aynı sene içinde olduğu gibi tek bir sınav, yirmi, yirmi tane testten oluşan bir sınav oluyor. Arkadaşlar yedinci konu önemli. Yaz okulu size aktif yapmaz. Bazı arkadaşlar askerlik tecili yapmak istiyorlar. Bazı arkadaşlar indirimli ulaşımdan faydalanmak istiyorlar. Bu da çok önemli bir konu ve çok soruluyor. Eğer siz bahar döneminde Şubat'ta ders kaydı yaptıysanız ve aktif iseniz yaz okulunda ister kayıt olun ister olmayın sizin Eylül'e kadar aktif öğrenciliğiniz devam ediyor. Ama siz Şubat ayında aktif öğrenci olmadıysanız, ders kaydı yapmadıysanız, askerlik tecilini de unuttuysanız ben yaz okulu kaydı yapayım, aktif olayım, askerlik Uzasın ya da öğrenci indirimli ulaşım belgesi alayım, öğrenci belgesi alayım diye düşünmeyin. Yaz okulu eğer pasif devam ediyorsanız yaz okulunda da pasif olmaya devam edersiniz. Yaz okulu sizi sadece yaz okulu sizi aktif yapmaz. Yaz okulu ortalamayı olumlu veya olumsuz etkiler mi? Eski aldığımız notların durumu ne olur? Hemen bununla ilgili yine öğrenci otomasyonuna girelim. Yaz okulu bakın arkadaşlar, burada bizim mesela benim geçen yıla örnek verirsem geçen yıl güz dönemi, bahar dönemi ve yaz okulu dönemim vardı. Burada yaz okulu dönemi de sa- sanki ayrı bir dönemmiş gibi ona göre ders kredisi eklendi, dönem ortalaması hesaplandı ve genel ortalama hesaplandı kredisiyle birlikte. Yaz okulu bittiği zaman, sınav sonuçları açıklandığı zaman gene aynı bu şekilde iki bin yirmi iki, iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki yaz okulundaki en son genel ortalama bizim yeni bir genel ortalamamız olacak. Önceden girmiş olduğunuz sınavlar sizlere hesapla, hesaplara girmeyecek. Yani mesela bir dersten F F aldınız ya da D C koşulu geçer bir dersinizi tekrar almak istediniz. O dersinizin eski aldığı notlar hesaplanmıyor. En son almış olduğunuz yeni notları işleme giriyor arkadaşlar. Ona göre planlamanızı yapabilirsiniz. Şimdi geldik en önemli konuya. Şimdi arkadaşlar yaz okulunda ders seçeceğim. Ben bu dersleri nasıl seçmeliyim şeklinde çok fazla yol, yorum geliyor. üç tane yol var arkadaşlar. Siz bu üç yoldan birisini kendiniz için tercih edeceksiniz. Şurada ben parantez içerisine verdim. Bunlar benim kendi tabirlerim. Alttan alma, dönem rahatlatma ve erken mezun olma. Şimdi alttan alma, eğer F F dersiniz varsa mutlaka F F derslerinizi alın. iki tane olabilir, üç tane olabilir, bir ya da beş tane de olabilir. Öncelikle F F derslerinizi alın. Eğer yeni alacağınız dersler varsa koşullu geçer derslerinizi almayın. Öncelikle F F derslerinizi ve kalırsa yeni alacağınız dersleri alıp ortalamanızı iki yaparsanız koşullu geçer derslerinizi tekrar almaya gerek kalmadan zaten otomatik olarak geçmiş olursunuz. Onun için alttan alma imkanını mutlaka kullanın. Mesela benim alttan alacağım hiçbir ders yok. Ben kendime dönem rahatlatma yapacağım. Bu da benim kendi tabirim. Dönem rahatlatma nedir? Hemen kendi ders durumuna bakalım. Öğrenci otomasyonu ilk girdiğiniz zaman bakın şu orta menüde ders durum var. Buraya tıkladığım zaman benim aldığım ve alacağım bütün dersleri görebiliyorum. birden dörde kadar bütün dönemlerimi bitirdim. Önümüzdeki dönem yani üçüncü sınıftayken beş ve altıncı dönemimde bakın arkadaşlar benim beşinci dönemimde toplam altı tane dersim var. altıncı dönemimde de toplam altı tane dersim var ve aralarda çok zor dersler de var. Benim stratejim şu: beş tane dersten beşinci dönem derslerimden üç tanesini seçeyim. Pardon, iki tanesini seçeyim diyorum. Mesela örnek olarak böyle teorik derslerden yazın sıcağında beni yormayacak üretim yönetimi dersi olabilir. Analizi ve tasarımı dersi olabilir ya da kullanıcı deneyimi tasarımı olabilir. Bu beş dersten üçüncü dönemdeki derslerimin arasında altı dersimin arasından üç tanesini buradan seçeceğim ya da iki tanesini buradan seçeceğim. Sonra geldim altıncı dönem yani üçüncü sınıfın ikinci dönemi derslerine. Bu altı dersten de üç tanesini seçmeyi planlıyorum açıkçası. Böylece benim önümüzdeki yıl gireceğim derslerim arasından birinci dönemden üç, ikinci dönemden de üç tane dersim kalacak ve ben seneye çok daha rahat bir şekilde derslerime hazırlanmış olacağım. Yani erken mezun olmak isteyen de çok arkadaş var. Mesela siz ön lisanstasınız. Birinci ve ikinci dönemi bitirdiniz. Önümüzdeki sene dördüncü dönemden beş tane dersiniz kaldıysa ya da Şubat ayının derslerini yani seneye bahar dönemi derslerini yaz okulunda alırsanız eğer Şubat ayını geçtikten sonra Eylül'de yani güz dönemindeki kalan derslerinizi de normal Eylül ayı içerisinde alırsınız ve Ocak ayında erken mezun olma fırsatınız var. Seneye bir buçuk yıl içerisinde Ön lisans mezunu olursunuz ve D G S sınavına başvurup yaza kadar da çok rahat bir şekilde sadece D S e, dört yıllık tamamlamak istiyorsanız dikey geçiş sınavı yani D G S sınavı ile birlikte kendinizi daha iyi konsantre yapmış olursunuz. iki yıllık bir okulu bir buçuk yılda bitirme şansınız var. Aynı şekilde lisans okuyan arkadaşlar için de dört yıllık okulu kanalda bunun daha detaylı videoları da var. iki buçuk yılda, üç yılda, üç buçuk yılda bitirme imkanınız var. Ben kendi stratejim dört yıllık okulumu dört yılda bitirmek istiyorum. Önümüzdeki yıl kendimi daha rahatlatmak için yaz okulunda önümüzdeki yılın derslerini alıp onları geçip kafamın biraz daha rahatlamasını istiyorum açıkçası. Geldik onuncu ve son konumuza. Yaz okulunda kalırsak ne olur? Arkadaşlar yaz okulunda kalırsanız hiçbir şey olmaz. Sadece dönem ortalamanız düşer ama sene içerisinde tekrar alttan alma hakkınız var. Yani sizin örnek Eylül ayında kırk beş kredi ders alma hakkınız var. Bu kırk beş kredinin otuz kredisi zaten güz dönemi dersleri. on beş krediyi de sizin varsa alttan alma imkanınız var. İsterseniz üstten de ders alabilirsiniz. Yani her dönem kırk beş kredi hakkınız var. Aynı şekilde Şubat ayının dersinde yaz okulunda kaldınız diyelim. otuz kredisi zaten dönem dersleri. on beş kredisi de kalmış olduğunuz dersleri tekrar alırsınız. Burada bir sınır yok. İsterseniz üç kere tekrar alın, beş kere tekrar alın. Geçene kadar okul size okuma imkanı veriyor. Yani siz seneye gene on dersiniz var diyelim güz dönemi ve bahar döneminde. Bu on dersin beş tanesini geçersiniz. Kalan beş tanesini de önümüzdeki yılın yaz okulunda tekrar geçme hakkınız var. Yani geçene kadar bu dersleri devam ediyorsunuz. Bütün dersleriniz bittiğinde ortalamanız da eğer iki ise rahat bir şekilde mezun olmuş oluyorsunuz. Arkadaşlar yaz okulu ile ilgili ders kaydının başladığı gün yani iki e, yirmi yedi Haziran günü sabah saatlerinde nasıl yaz okulu ders seçimi yapılırla ilgili gene her zaman olduğu gibi detaylı bir videom olacak. Takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.